Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah dost, dostlarım. Rabbim işlerimizi bereketli eylesin. Arkadaşlar o kadar kolay, o kadar kolay ve o kadar da şık şıkıdım duran güzel bir model anlatacağım sizlere. İpimi tığımı hazırladım arkadaşlar. Elimde üç numara tığım var ama tığların numarası aynı oluyor ama arkadaşlar üç numara tığım var, üç numara tığım var. Bakın bu da üç numara bir tığ. Bu da üç numara bir tığ. Arasındaki farka bakar mısınız? Birazcık neden böyle oluyor onu, onu da bilmiş değilim gerçekten. Yani kalınca bir tığ var elimde şu an. Bu benim normal her zaman kullandığım. İpim biraz daha kalın diye bu tığımı tercih ettim bugün. Sizlerle modelimi bununla anlatacağım arkadaşlar. E, modelime başlamadan önce kanalıma abone olup beni desteklerseniz emeğe saygı adına desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Sağ olasınız, var olasınız diyorum. İnşallah daha güzel işlerde görüşeceğiz sizlerle dostlarım. Şimdi fazla vakit kaybetmeden hemen şöyle zincirimizi çekerek modelimize başlayalım. Haydi bismillah. Rastgele bir zincir çekeceğim arkadaşlar. Hani e, şu kadar bu kadar uzunluk ölçüsü vermiyorum. Yapacağınız işin uzunluğunda zincir çekerek başlayabilirsiniz diyorum sadece. Direkt zincir üzerine kuracağız. Hiç trabzan mırabzan yapıp da hani böyle lastik kısmı gibi bir şey oluşturmayacağız. Elim hep öbür tığıma alışık ya, bu tığ birazcık. <laughs> Bakar mısınız beni ne kadar zorluyor. Başından beri istemediğini ifade ediyor tığ bana. Ama ben de inat. O inat ben inat götürüyoruz bakalım şimdilik. Birazcık daha çekelim. Hemen modelimizin kuralımı, kurulumunu yapalım üzerine. Bu kadarı yeterli. Şimdi arkadaşlar tekrar buradan hemen dönüş yapacağız. Tığımızı doluyoruz bakın. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirin içine giriyorum. Şöyle buraya bir tane trabzan yapıyorum. Zincirimi de trabzandan saydım. Yani iki tane yan yana trabzan oluşmuş oldu burada kenarında. Bir zincir çekiyorum, tığımı doluyorum. Bir zincir atlayıp diğerine batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Hemen yandaki zincire ikinci trabzanı yapıyorum. Aynen böyle. Bir zincir çekiyorum, bir atlıyorum yanına, diğer zincire batıyorum. Doladım, hemen yandakine tekrar bir trabzan. Modelimizin kurulumu bu şekilde olacak arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum, doluyorum, bir atlıyorum. Diğerine trabzanımı yapıyorum. Bir trabzan da yanına yapıyorum. Modelimizin bu sırası bu şekilde kurularak başlayacağız.
Evet arkadaşlar, bu şekilde sıramın sonuna geldim. Bakın. Hemen şimdi buradan tığımı takıyorum. beş zincir çekerek döneceğim. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim ve döndüm. Tığımı doluyorum arkadaşlar. Şuradaki boşluğa batıyorum. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Bakın arkadaşlar burada. Şimdi yaptığımız bu trabzanın şu katın iki katından giriyorum. Şöyle bir tane trabzan da buraya yapıyorum. Bakın bu şekilde. Hiç zincir çekmeden tığımı doluyorum. Hemen diğer boşluğa giriyorum. Aynı şekilde buraya önce bir trabzan yapıyoruz. Sonra bir zincir çekip tığımı doluyorum. Şu iki katını alıyorum arkadaşlar. Bakın. Aradaki iki katın arasından girip şu şekilde bir, iki de çektiğim trabzanımı yapıyorum. Doluyorum. Geçişlerde zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Geçişlerde hiç zincir çekmiyorum. Zinciri sadece trabzanı yaptıktan sonra bu arada bir zincir, tığımı doluyorum. Bakın şu iki katından giriyorum. Hop. Bir, iki de boşaltıyorum. Bu sırayı da bu şekilde yaparak ilerleyeceğim sıramın sonuna kadar. Evet arkadaşlar, bakın sıramızın sonuna kadar geldik. Şu son gruba da yapalım. Önce trabzanımızı yapıyoruz. Sonra bir zincir çekip tığımı doluyorum. Şu yaptığım trabzanın şu ara katından girip buraya bir trabzan daha yapıyorum yan tarafına. Bakın bu şekilde. Burayı tamamladık arkadaşlar. Tığımı doluyorum. Son şurada iki tane kenardaki trabzanım olan kısma, yani zincirle dönüş yaptığım noktaya şöyle, tabii ki tığımla <laughs> girebilirsem. Hayır, buraya değil, şuraya batmak istiyorum. Evet. Oraya bir tane tekli trabzan yaparak da bu sıramızı sonlandırdık. Burada da bakın bir tane trabzanla dönüş yapmıştık. Bitişte de aynen bir tane trabzanla sıramızı sonlandırdık. Ve dönüş yapalım. Tekrar beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş zincirle dönüyorum. Tığımı doluyorum arkadaşlar. Şimdi şu alt kısımda bakın. Yandan yaptığımız ilk trabzanın şu tepesine batarak buraya bir tane yarım trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bakın kapatmıyorum bunu. Tığımı doluyorum. Tekrar şu diğer kısma batarak öncelikle bir yarım trabzan da buradan alıp hepsini tek seferde kapatıyorum. Bitti. Araya bir zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Tekrar şu gruba geliyorum. Arada bir zincir var.
İlk baştaki trabzanın tepesine batıyorum. Bir yarım trabzan alıyorum. Doluyorum. Diğer kısmı batıyorum. Öncelikle bir yarım trabzan da oradan alıp ikisi, hepsini tek seferde kapatıyorum. Sıkıştırıyorum. Bir, iki zincir çekeceğim arkadaşlar. Şurada herhalde onu yapmadım. Çok pardon. Kapattıktan sonra iki zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Bakın. Devam ediyorum. Önce bir yarım trabzan. Sonra doluyorum. Bir yarım da diğerinden alıyorum ve şu şekilde iki yarımı tek seferde kapatıp sıkıştırıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. Bu sırayı da bu şekilde götüreceğiz arkadaşlar. Yarım, bir yarım da buradan ve ikisini birleştirip kapatıyorum. Sıkıştırıyorum. Bir, iki zincir. Bakın modelimizin bu sırasında bu şekilde yapıp ilerleyelim. Evet arkadaşlar, sıramızın sonuna geldim. Bakın hemen burada tekrar zincirlerimi çektim. Şu son grubu da beraber yapalım. Yarım trabzanımızı yapıyoruz. Sonra diğer kısma bir yarım daha yapıyoruz. Ve hepsini tek seferde kapatıyoruz şu şekilde. Ve bir, iki zincir çekiyorum arkadaşlar. Tığımı doluyorum. Şuradaki zincirimin şöyle zincirimin kendi arasına batacağım arkadaşlar. Evet. Şu şekilde bir tane trabzan da buraya yaparak bu sıramızı da bu şekilde sonlandırdık. Aslında modelimizin tamamı çıktı arkadaşlar ama tabii ki şu an çok daha belirgin, yani çok daha kendini göstermedi ama modelimizin tamamı çıktı. Bir sıra bu trabzanları yaptık. Sonra iki sırada bu şekilde trabzanlar yaparak modelimizi kurduk. Şimdi tekrar dönüş yaptığımızda şu ikili trabzanlarla olan kısmı yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim, döndüm. Tığımı doluyorum. Boşluğa giriyorum arkadaşlar. Bir tane trabzan yapıyorum buraya. Bakın. Bir zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Diğer boşluğa girip şu şekilde iki tane yan yana trabzan yapıyorum boşluğa. Bir zincir geçiyorum diğer kısma. Bu sırayı da dediğim gibi en alt sırada yaptığımız gibi, şu altta başladığımız gibi bir zincir, iki trabzan olarak ilerleyeceğiz. Bu boşluklara yaparak gideceğiz. Bakın bu şekilde.
Sıramın sonuna geldim. Bir zincirimi çekiyorum. Boşluğa giriyorum. Bir trabzan yaptım. Tığımı doluyorum. Bir trabzan da şu zincirimin arasına girerek buraya yapıyorum. Bakın ilk sıramızı, yani ilk, ikinci modelimizin ilk sırasını da bu şekilde yaptık arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincirimizi çekip hop dönüyoruz. Ne yapıyoruz? Tığımızı doluyoruz. Boşluğa giriyoruz. Öncelikle bir trabzan yapıyoruz. Sonra bir zincir çekip tığımı doluyorum. Şu ara katı, iki katın arasından girerek bir tane trabzan da buraya yapıyorum. Hiç zincir çekmiyorum bu arada. Buraya batıyorum şu boşluğa. Bir trabzan. Burada bir zincirimiz var. Çekiyoruz. Şu iki kattan girip bir trabzan yapıyoruz. Yani arkadaşlar aynen şu ikinci sırada yaptığımızı, üçüncü sırada yaptığımızı derken modelimizi bu şekilde ilerletiyoruz. Birkaç sıra yapıp döneceğim. Evet arkadaşlar, modelimi birkaç sıra daha yaptım. Bu şekilde bıraktım. Evet, devam etmek istersek de şu şekilde sıramızı sonlandırıp tekrar alttaki trabzanlarımızı yaparak ilerleyip gideceğiz. Bakar mısınız? İki tarafı da hemen hemen aynı kullanışlıkta görünüyor ama ön yüzü olarak ben tabii ki burayı tercih ederim diyorum arkadaşlar. Anlatmaya çalıştığım kolay bir model, yeni örgüyü öğrenenlerin de rahatlıkla yapabileceği veya böyle bir e, çıtı pıtı bir şey arıyorsak hemen yapabileceğimiz bir model oldu arkadaşlar. Ee, anlayamadığınız yer olursa yorumlarda ifade ederseniz yardımcı olurum sizlere. Daha güzel işlerde görüşmek üzere. Sevgiyle selamette kalın. Hoşça kalın dostlar.